Değerli izleyiciler, yeni bir video ile sizlerin karşısındayım. İki bölüm olacak bu video çalışması. Bu bölümde temel ekonomik göstergelerden, bazı makro dinamiklerden bahsedeceğiz. Yani Türkiye ekonomisine ilişkin görüntüden bahsedeceğiz. Bu videoyu tamamladıktan sonra ikinci bir videoyu çekeceğiz. Orada da dolar Türk lirası ve gram altınla alakalı beklentiyi izah edeceğiz. Ama oraya geçmeden önce muhakkak bu bölümü inceleyin. Yani iş sadece teknik seviyede şöyle olacak, böyle olacaktan ziyade işin birazcık daha ekonomik boyutunu e, makro dinamiklerde görmek önem arz ediyor. E, burada tabii ki biraz e, tablolarla, grafiklerle haşır neşir olacağız. Bazı açıklamalarım olacak, notlarımı aldım. Ben de e, bu konularla alakalı ayrıntılı notlar aldım. Bunları sizlere aktarmak istiyorum. Çünkü Türkiye ekonomisinin gelmiş olduğu bu nokta neler yapılabilir? Bundan sonraki süreçte nelere dikkat edilmeli? Neden dolar Türk lirası ve gram altın yükselme eğiliminde olacak? Bu soruların cevaplarını da bu şekilde en azından makro tabanlı görmüş olacaksınız. Tabii önce gündemi, gündem maddesini açıklayıp hemen oradan diğer konulara geçmek istiyorum. Gündemimizde Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın yirmi iki Nisan'da gerçekleştireceği para politikası kurulunun açıklayacağı kararlar. Tabii burada yüzde dokuz nokta yetmiş beş politika faiz oranında bir beklenti ne olacak, ne bitecek, bu sorunun cevabını arıyoruz. İlk etapta şu anda ekranda görmüş olduğunuz bölüm biraz karmaşık gibi gözükebilir. Hepsini tek tek açıklayacağım. E, merak etmeyin, sabırlı olmanız yeterli olacaktır. Sadece sağ en alt köşeye bakmanızı istiyorum. Burada sevgili Neslihan, e, Forex'in düzenlemiş olduğu ankette baktığımız zaman elli baz puanlık bir medyan indirim beklentisi söz konusu. Yani dokuz yetmiş beşin dokuz yirmi beşe revize edilmesi şeklinde. E, G C M Yatırım Araştırma Departmanı olarak biz bu toplantıda yirmi beş baz puanlık bir indirim yapılması gerektiğini düşünüyoruz. Ama baktığımız zaman yirmi beş baz puan indirim de yapılmasını bekleyenler de var. E, yüz baz puan indirim yapılmasını bekleyenler de var. Hatta faizde bir değişiklik yapmaması gereken diyenler de söz konusu. Bu sebeple de piyasa beklentisine odaklandığımız zaman yirmi beşten yüz baz puanlık indirime kadar bir alan olduğu için bu aralıkta gelebilecek bir sonuç şaşırtıcı olmaz. Bunun dışında yüzün üzerinde bir faiz indirimi ya da hiç faiz indirmemesi biraz daha yakinen dikkatle tak-, takip edilmesi gereken bir süreç olacaktır fiyatlama tarafında. Eğer dolar Türk lirasının yukarı yönlü hareketi hızlanacaksa yüz baz puanın üzerinde.
Aşağı yönlü hareket hızlanacaksa en azından faiz değiştirmeme görüntüsünde olacaktır. yirmi beş ile yüz baz puanlık indirim detayında piyasalar buna çok ciddi bir reaksiyon vermek istemeyebilir. Şunu unutmayın, e, teorik anlamda faiz indi, para birimi değer kaybeder mantalitesi uygulamada olmaz. Çünkü uygulamada piyasa beklentisine göre gerçekleşecek şekillendirmeye de, e, yorumlamak gerekiyor. Teori ile uygulamayı burada ayırt etmek gerekiyor. Tabii Merkez Bankası'nın bu süreçte faiz indirim politikasında nelere dikkat etmiş olabilir? Yani ne onu faiz indirim görüntüsüne odaklatabilir? Çünkü dünyada bir faiz indirim konjonktürü var. İşte sınırsız para diyoruz, bol bedava para diyoruz Fed için. İşte faizini sıfıra çekti neredeyse. Avru-, Amerika, e, Avrupa'da yani Euro bölgesinde zaten negatif. İşte bunun yanı sıra İngiltere sıfıra yaklaştı. İsviçre negatif. Japonya negatif. Yani faiz sürekli olarak geri çekilen bir görüntü sunuyor ve, e, gelişmekte olan ülkeler arasında da Türkiye diyor ki ben zaten benim faiz oranım yüksek, ben de bunu mümkün olabildiğince aşağı çekeyim. Tabii bu tek başına yeterli değil ama böyle bir faiz bakış açısı dış taraf ne alemde biz buna yaklaşabilir miyiz? Bu. Tabii bir virüs süreci var. Bir virüs belirsizliği olduğu için, yani işin tıbbi boyutu henüz çözülemediği için de ister istemez, e, buradaki, e, detaylandırma da çok önem arz ediyor. E, bunun yanı sıra enflasyon tarafında neydi, e, Merkez Bankası'nın beklentisi ki Sayın Uysal da bunu açıklamıştı. İlk çeyrekte bir miktar yukarı yönlü hareket, ikinci yarı itibariyle enflasyonda aşağı yönlü bir hareket ve burada beklenen enflasyon hedefine ulaşma şeklinde. Tabii işin içine virüs girdi. Virüsle birlikte bütün algı bozuldu. Burada avantaj sağladığımız şey enerji fiyatları. Enerji fiyatlarında aşağı yönlü reaksiyonlar gördük. Bu da bizim için özellikle enerji dışa bağımlı olan ülkeler açısından da olumlu. Tabii burada işi bozan ne? Kurdaki yukarı yönlü hareket ve henüz daha dördüncü aydayız. Daha da devam edebilecek bir yükseliş eğilimi var. Bu da işin arka tarafını, hususunu bozuyor. İlaveten, e, özellikle işte, e, faizi işte daha fazla indirmesini, e, sıkıntıya sokacak hususlar gıda fiyatlarındaki artışların devam edip etmeyeceği, şu sırada şu süreçte bizim özellikle enflasyon içerisindeki ağırlıklarımız da değişiyor. Yani örnek veriyorum, gıdaya olan, e, ilgimiz çok daha fazla artıyor gibi gibi bunu da zaten birazdan detaylandırmalar yapacağız. E, bu sebeple de ekonomik aktivitelerdeki, e, bozulmalar, enerji fiyatlarındaki dip görüntüler ister istemez enflasyonu pozitif yönde etkileyecek ama bir yandan da enflasyon tarafını negatife çekecek görüntüler de söz konusu. İşte bu kısır döngüde T C M B faiz konusunda bir indirim yapabilme potansiyeli var diyorum ve bu bölümü burada kapatmak istiyorum. Çünkü aktarmak istediğim husus birazcık daha farklı. Tabii ki faizden, enflasyondan konuşacağız ama e, yeni hafta dinamiklerindeki o görüntüyü bu şekilde tamamlamış olacağım. Şimdi Türkiye ekonomisi ile alakalı en başta enflasyon faiz konusundan başlamak istiyorum. Ama onun öncesinde de bunu tabii ki bunu izah edeceğim ama onun öncesinde ki cumartesi günkü video çalışmamda da e, gelişmekte olan para birimlerinin Amerikan doları karşısındaki performansını aktarmıştım. Orada Türk lirasının işte yıllık bazda dirençli o konumda olduğunu, ancak C D S'lerin bu direnci zayıflattığını, bir de enflasyon ve faiz tarafında bizim çok kötü bir noktada olduğumuzu vurgulamıştım. Yine tabloya dikkat ederseniz sol üst tarafta G yirmi ülkeleri içerisinde enflasyon ve faiz tarafında biz Arjantin'i saymazsak en kötü ülkeyiz. Arjantin saymaya gerek yok artık diyorum. Ve işin kötü tarafı da şu, e, enflasyon tarafında yüzde on bir seksen altıyız şu anda. En yakın rakibimiz Hindistan yüzde beş nokta doksan bir. Faize baktığımızda yüzde dokuz yetmiş beş şu anki faizimiz, en yakın rakibimiz altı buçuk. E, T C M B'nin beklenti anketi açıklandı Cuma günü. E, burada şu, her ay tabii oluyor ama ben şimdiden şunu vurgulamak istiyorum. Tüketici enflasyonu, yani TÜFE'ye baktığımız zaman yıl sonunda TÜFE'nin dokuz yetmiş altı, on sene sonra altı otuzlarda, altı otuz ikilerde olduğunu söylüyor. Yani on sene sonra bizim enflasyonumuz şu anki Hindistan'ın enflasyonundan daha yukarıda. Faiz tarafına bakalım. İşte altı ay sonrası sekiz yetmiş dokuz, yirmi dört ay sonrası sekiz yirmi altı. E, Meksika'ya bakın şu anda altı buçuk. Yani biz maalesef G yirmi içerisinde en kötü enflasyon ve faiz oranına sahip ülkeyiz. Yani en yüksek faiz oranına sahibiz, en yüksek enflasyon oranına sahibiz. Bizim enflasyonla alakalı sorunu çözmemiz gerekiyor. Tabii enflasyonla alakalı sorunu nasıl çözeriz? Şimdi hemen sol alt köşede bir tablo var. Bu tablo birincisi enflasyon ağırlıklandırmaları, ikincisi de işte nelere dikkat edilmesi. Grafiğe baktığımız zaman şu anda gıda ve alkolsüz içecekler yüzde yirmi iki nokta yetmiş yedi, yuvarlak hesap söylüyorum yüzde yirmi üç, konut yüzde on dört, ulaştırma yüzde on altı. Bakın, gıda ve alkolsüz içecekler, konut ve ulaştırma, yani bizim için çok kritik olan hususlar. Ve enflasyon da beş yüz elli üç bin altmış dört fiyat derleniyor ve burada, e, işte her hafta fiyat derlenenler var, ayda iki defa derlenenler var, her gün derlenenler var ve buradaki özellikle, e, mevcut süreç çok daha fazla dikkatle takip edilmesi gerekiyor. İşte haftada bir dediğim şey aslında bizim sürekli olarak, e, Kullandığımız ya da tükettiğimiz şeyler, örnek veriyorum, sebze, meyveler, ettir, süttür, yoğurttur, peynirdir, yumurtadır, margarindir, ayçiçek yağı gibi gibi. İşte sigaradır, benzindir, mazottur, altın fiyatları günlük takibe gidi. Şimdi burada gıda enflasyonu bizim şu anda en fazla e, sıkıntı içerisinde olduğumuz süreç. Halihazırda virüs sebebiyle evlere kapandığımız şu süre boyunca da ister istemez maalesef ağzımız boş durmuyor. Yani niye? Çünkü sürekli bir şeyleri tüketiyoruz. Yani ister istemez daha fazla alışveriş yapıyoruz ve pazara, markete gittiğimiz zaman da fiyat farklılıklarını görebiliyoruz. Ve bu fiyat farklılıkları da ister istemez çok ciddi bir şekilde e, kesemize zarar veriyor. Neden kesemize zarar veriyor? Çünkü fiyatlarda belli başlı değişimler söz konusu oluyor. Mesela geçen gün e, Ekotürk'te bir yayın izlerken orada işte limon fiyatlarının on liranın üzerine on beş yirmi liraya bile satıldığını e, söylüyorlar. Neden? Çünkü işte ürünün yüzde otuzunun fire verildiğine ilişkin açıklama yapıyor. yüzde otuz fire verildiği için onun fiyatı oraya yansıyor, fiyat artıyor şeklinde. Ve ben de gıda fiyatlarını etkileyen faktörlere baktığım zaman tohum, gübre, ilaç, mazot, saklama ve dağıtma dedim. İşte soğuk hava depoculuğu ve nakliyet ve bir de aracı. Şimdi bakın, en basit bizim enflasyonu kontrol altına alabilmemiz için aşmamız gereken en bazdaki hususlar, yani tohum, gübre, ilaç, mazot. Bunların hepsi dışarıdan. Yani tohumu dışarıdan alıyoruz, gübreyi dışarıdan alıyoruz, ilacı dışarıdan alıyoruz, mazotu dışarıdan alıyoruz. Bakın bunların hepsi dışarıdan. Yani gelen şey aslında dolarla geliyor. Bakın bu çok sıkıntı. Yani hem e, fiyatların mecburen artmasına imkan tanıyan bir görüntü. Eğer biz bu süreci kendi iç dinamiklerimiz, yani Türkiye tarım ülkesi diyoruz ya, yani öyle diyorduk. İşte tarım ülkesi yapabilme koşulunu tutabilirsek, oluşturabilirsek, yani daha fazla üretim yapabilmeye teşvik etmek, doğru bilinçli bir şekilde üretim gerçekleştirebilmek, vatandaşı, daha doğrusu çiftçiyi çok daha verimli bir hale getirebilmek, hem madden hem manen, yani bilgisel anlamda daha verimli bir süreci oluşturabilirsek, Türkiye'nin her ilinde bu süreci yapı, yapabilirsek, başlangıçta bu dışa bağımlılık ürünü azalır. Çok canımız çekiyor, pilav yiyeceğiz ama pirinç işte dışarıdan geliyor. Kuru fasulye yiyeceğiz, dışarıdan o geliyor, dışarıdan, dışarıdan, dışarıdan. E, kendi ürettiğimizi e, e, tamamıyla yetmiyor içeriye. Dışarıya da satmak durumunda kalıyoruz. İşte dışarıdan alıyoruz. Her şey ithal. E, hani diyoruz ya, yerli tohum kalmadı diyoruz. Hep e, dert ediniyoruz ya, işte maalesef bunları aşmamız lazım. E, gübre, ilaç, e, ilaçtır, gübredir, mazottur, bunlar hep dışarıdan. Dışarıdan olduğu için de maliyetler artıyor. E, ilaveten aracı diyoruz. Yani çiftçiden markete gelene kadar, pazara gelene kadar o ara dönemde oluşan fiyatlama reaksiyonu. İlaveten hani firelerden bahsediyoruz. Yani e, soğuk hava depolamalardan, nakliyelerden bahsediyoruz. Yani bir ürün çiftçiden çıkma aşamasında, çiftçiden nakliyeye çıkması ya da markete ulaşması ya da pazara ulaşması arasında eğer ciddi anlamda bir fire verebilirse o zaman fiyatlara ciddi anlamda yansıyacaktır. Bizim bu süreci de çözmemiz lazım. Yani Antalya'da bir sel oldu, bilmem ne oldu, burada fiyat hop uçmaması lazım. Yani onu kontrol altına alabilecek bir mekanizmayı oluşturmamız lazım ve bunu e, üretim planlamasını ve bunu e, bozulmayacak şekilde kontrol edebilmek, bunu doğru bir şekilde nakliye edebilmek, aracılardaki o aradaki farkı da indirgeyebilmek gerekiyor ki o zaman halk e, daha uygun fiyata e, ürünleri burada tedarik etsin. Ama işte fiyatlar yukarı yönlü hareket ettiği zaman otomatik olarak hiçbir fayda sağlamıyor. İşte bir markete gidiyorsun, yerli muz on lira, işte ithal muz mesela yirmi lira. E, pazara gidiyorsun, marketler çok yüksek diye. E, pazara gidiyorsun, pazarda da keza buna yakın fiyatlamalar oluşabiliyor. İşte biz enflasyonu eğer kontrol altına alabilmek için en başta bu enflasyonla ilişkin ağırlığının en fazla olduğu gıdaya odaklanması gerekiyor. Tamam, şimdi ulaştırma tarafına insan yani çal- e, iş yerine gitmek zorunda olmayanlar evde kalıyor. İşte enerji, petrol fiyatları düşüyor. Bu sebeple de e, buradaki maliyetler azalıyor. Ayrı konu ama işte işin farklı boyutu gıda tarafını daha fazla ağırlıklandırıyoruz. E, konut tarafında ister istemez yani sonuçta kaç tane kişinin ev sahibi ben bu ay kiraya almayacağım diyebiliyor misal. E, bu sebeple de bu işler devam ediyor. Yani demem o ki bizim enflasyon dolayısıyla faizle mücadele edebilmemiz için enflasyonu kontrol altına almak lazım. Eğer enflasyon artarsa otomatik olarak ne olacaktır? Biz e, faizle enflasyonu kontrol altına almaya çalışacağız. Teorik anlamda ne olur? Enflasyon yukarı çıkıyorsa sen faizi arttırırsın ki enflasyonun çıkışını azaltırsın. Ve bu e, kısır döngüyle devam eder. O zaman ne olur? Bu süreci kontrol altına alamazsın. Tabii iş sadece e, bu değil. Bunun devamında politikayla, bunun buna uygun bir politikayla devam etmemiz gerekiyor.
Bu bölümü tamamladıktan sonra şimdi işte bazı tablolar açıklayacağım demiştim. O tabloları paylaşmak istiyorum ve işte borçlanmalar, dolar ihtiyacı, Merkez Bankası'nın para basması, işte şu anda bizim dolara ihtiyacımızı nasıl karşılayacağımız, bunlarla alakalı kısa kısa bilgilendirmeler vermek istiyorum. İşte T C M B'nin sitesinden almış olduğum tablolardan bazıları özel sektörle alakalı kısa vadeli ve uzun vadeli borçlanma. Mesela baktığımız zaman en başta en alt bölgeye bakalım. Uzun vadeli olarak özel sektörün kabataslak yüz yetmiş sekiz milyar, e, dolarlık bir borça uzun vadeli. Kısa vadeli olarak baktığımızda, yani son bir yıllık periyotta ödeyeceği bu yüz yetmiş sekiz milyarın, e, ne kadarını ödeyecek diye baktığımızda, e, kısa vadeli olarak borç oranı kabataslak kırk dört milyar kırk beş milyar civarında bir borç var. Bu sadece özel sektörün. İlaveten şimdi bu özel sektör dedik. Bir de, e, kısa vadeli dış borç stoklarına alınan, e, genel görüntüye baktığımız zaman toplam özelidir, kamudur falan bizim, e, şu anda yüz altmış sekiz milyar dolarlık borcumuz var. Yani bizim şu anda ödememiz gereken kamudur, özeldir, bunun hepsini topladığımız zaman yüz altmış sekiz milyarlık bir, e, dolarlık bir borcumuz var ve bu borcun elli beş milyar, elli altı milyar doları şu anda T C M B rezervlerinde. Bakın T C M B rezervlerinde. Kalan borçlar ne olacak? Bizim dolara ihtiyacımız var. Yani dolar bulmamız gerekiyor. Rezervlerle alakalı zaten yine vurgumu yapacağım. E, para basmaya da değineceğim tabii ama onun öncesinde hemen, e, madem rezervlerle alakalı azalma var, bizim dolara ihtiyacımız var o halde. Yani yüz altmış sekiz milyar dolar borcumuz var. elli altı milyar dolarlık bizim rezervimiz var. Kalanı nasıl borçlanacağız? Bunlarla alakalı kısa kısa paylaşma yapmak istiyorum. Şimdi ne yapacağız? Birincisi, e, repo ihalesi, ikincisi swap, üçüncüsü I M F. Şimdi I M F ile alakalı Türkiye I M F'in ismini duymaya tahammül edemiyor. Neden? Çünkü I M F ile bir anlaşma içerisine girdiğin zaman I M F senin her şeyine karışacak. E, bu sebeple de I M F ile olan, I M F sözü geçen, I M F'in isminin, cisminin geçen hiçbir anlaşmanın olmayacağını zaten Cumhurbaşkanımız açıkladı. O sebeple I M F'i geri plana atıyorum. Burada iki seçeneğimiz kaldı. Ne kaldı? İşte, e, bir swap, bir repo. Şimdi repo dediğim zaman şöyle aklınıza kalsın. E, Amerikan tahvilini vereceksin Fed'e ve karşılığında dolar alacaksın. Bizim ne kadar Amerikan tahvilimiz var? Yanlış hatırlamıyorsam iki nokta sekiz milyar, e, dolardı herhalde. E, ki bu ka-, konu da bu burası da kapanıyor. Neden kapanıyor? Çünkü bizim zaten ist-, e, yeterli bir e, A B D hazine tahvilimiz yok. Niye yok? Çünkü e, Rahip Brunson'dan itibaren özellikle Türkiye A B D tahvillerini sata sata bu bölgeye geldiği için şu anda Fed'in karşısına al tahvili ver doları diyebilecek bir strateji yok. E ne kaldı? Swap kaldı. E, swap'larda Fed'e bizim T L verip karşılığında dolar almamız lazım. Şimdi teorik anlamda bu mümkün mü? Evet. Fed sana bunu sağlayabilir mi? Bu imkanı sağlayabilir mi? Evet. A B D Başkanı Trump'la Cumhurbaşkanımız Erdoğan bu konularla alakalı görüştü mü? Görüştü. Ama bu çok basit bir nokta değil. Yani ben ona T L vereceğim, o bana Amerikan doları verecek. Ama bunun arka planında işin boyutu ne olacak? Şimdi biz tabii ki koronavirüs sürecini konuşuyoruz ama hala S dört yüz, F otuz beş ve bizim Suriye'deki jeopolitik risk konumumuz var. Biz bir yandan diyoruz ki bir yandan F otuz beş alırız diyoruz, bir yandan S dört yüzü de ben kullanacağım diyoruz. Ama Türkiye bir NATO ülkesi, e, NATO üyeleri buna karşı. Amerika diyor ki S dört yüz problem. Ya, işte yaptırım süreçlerinden bahsediyor. Yani işin arka planında nasıl bir ilişki olacak? Bunu takip etmekte fayda görüyoruz. Yani bunun dışında dolarla alakalı, yani dolar gelebilecek ne gelebilir? İşte örnek veriyorum, virüs olmasaydı işte turizmden dolayı Türkiye'de bir e, döviz gireceğinden burada bir avantaj sağlayabilirdik. Peki bu virüsün ne zaman biteceğini, nasıl normalleşeceğini bilmiyoruz. Turizm sektörünün ne kadar zarar verecek bilmiyoruz. İlaveten e, bu süreçte şimdi Fed sınırsız bir para basıyor, bedava para dağıtıyor. Bu para gelişmekte olan ülkelere gider mi? Gelişmekte olan ülkelerde Türkiye'ye gelir mi? Burası önemli. Şimdi biz en fazla faiz olan ülkeyiz. Yabancıların Türkiye'ye gelmesi faiz tarafından desteklenir mi? Sadece yabancılar iş sadece faize bakacak mı? Bunlar da önemli. Yani eğer sadece faiz olsaydı kolaydı ama e, özellikle burada yapısal reform tarzındaki daha öncelerde de vurguladığımız hususlar vardı. İşte hak, adalet, hukuk, işte bunlarla alakalı bir günde şirket açmak değil, şirketin ya da şirketlerin burada güvenebileceği bir ortamın sağlanması şeklinde. Yani elimizde aslında bazı çeşitlendirmeler var dolar gelebilmesi için. Çünkü e, rezervlerle alakalı süreç belli, borçlar belli. E, borçlar belli olunca aradaki farkı bir şekilde kapatmak gerekiyor. E, bu kapatma sürecini nasıl yapmamız lazım? İşte o dolarla alakalı süreci tamamlamak lazım. E, bu da ister istemez dolar Türk lirasında yeni dönemde yukarı yönlü reaksiyon olmasına imkan tanıyacaktır.
Şimdi bu dolarla alakalı, yani I M F'tir, Fed'dir, Swap'tır, Repo'dur, bunlarla alakalı bu bilgiyi paylaştıktan sonra bir de rezervler konusuna, yani T C M B'nin para basıp basmaması hususunu izah etmek istiyorum. Şimdi baktığımız zaman yirmi sekiz Şubat'ta yetmiş yedi milyar dolarken on Nisan'da elli altı milyar dolar. Rezervlerde bir azalış var. Rezervlerdeki azalış gerçekten dikkat çekiyor. Yani, e, rezervlerdeki azalış neden? Burada e, dolaşımdaki paralara da ba-, bakmakta fayda var. Hani Türkiye gerçekten para basıyor mu, basmıyor mu? Şimdi dolaşımdaki paraya baktığımız zaman yine T C M B'nin, e, sitesinden almış olduğumuz görüntüye, e, Cuma günkü rakama bakın ve dolaşımdaki paraya ek olarak bir de vadesiz mevduattaki görüntüye bakalım. Yani ciddi anlamda yılbaşından itibaren bir artış var. Dolaşımdaki para artıyor. Vadesiz mevduat da artıyor istersen. Bakın çok net rakamlar çok net bir şekilde gösteriyor. Şimdi, e, burada şuna dikkat etmek lazım. Tabii ki Merkez Bankası enflasyon oranı kadar, yani bir ay öncekindeki o farka göre tabii ki para basacaktır. Yani A T M'den çektiğiniz her gıcır gıcır para, Türk para basıyor, öyle oluyor, böyle oluyor değil. Tabii ki Merkez Bankası belirli para basacaktır. Ama Merkez Bankası'nın son süreçte yapmış olduğu reaksiyon, rezervlerdeki aşağı yönlü hareketler, dolaşımdaki paranın yukarı yönlü reaksiyon göstermesi para basıldığının çok net bir şekilde kanıtı. Tabii burada şöyle bir, e, görüntü var. E, bunu Mahfi Hoca da çok güzel bir şekilde ayrıntılı, e, makro dinamiklerde aktarmış. Zaten onun makalelerinde muhakkak ve muhakkak incelemenizi tavsiye ederim. Çok basit bir şekilde şöyle bir örnek vermek lazım. Türkiye T C M B'nin para bastığını, parayı hazineye dağıttığını, hazinenin borçlarını ödediğini, işte hazine borçlarını ödedikten sonra, e, piyasada kalmasın diye bir kısmını satarak tekrar geri toplaması, yani T C M B'nin geri toplaması parayı çok daha önem arz ediyor. Çünkü, e, döviz, döviz rezervlerindeki azalışta zaten bunun çok net bir şekilde göz-, gözüktüğünü, e, söyleyebiliriz. Çünkü burada, e, özellikle bu geri alım işlemini gerçekleştirmezse otomatik olarak ne olacaktır? Bu enflasyona yansıtacaktır. İşte, e, faizi zorlayacaktır. Bu sebeple de para basmak, e, enflasyonu aslında tetikleyen bir vaka, bir unsur. Tamam, dünyada şu anda Fed, e, para basıyor, sınırsız para basıyor. Avrupa Merkez Bankası varlık, e, alım programlarını genişletiyor. İngiltere Merkez Bankası bunları genişletiyor ama onların enflasyon oranı ve dolayısıyla bunun Ekonomik gösterge olarak enflasyona yukarı yönlü reaksiyon gerçekleştirmesi onlar için avantaj. Çünkü bu ülkeler enflasyon yaratamadığı için problem yaşıyor. Şimdi dolayısıyla ki bunu altınla alakalı bir video paylaşımında göstermiştim. Enflasyon göstergesinin Amerika'nın yükseldiğini, hatta bunun altın fiyatını destekleyici bir görüntü olduğunu vurgulamıştım. E şimdi onlarda tamam, bunlar mukayese, yani bunlar normal diyebiliriz ya da tolere edilebilir ama Türkiye'de eğer bastığın parayı geri toplamayacaksan o zaman enflasyona doğru bir hareket var. Şimdi para basalım mı basmayalım mı e, karmaşası ya da tartışması söz konusu ama bir yandan da bastığın parayı e, dolaşımda bıraktığın zaman da onun da ister istemez ne olacaktır? İster istemez enflasyonu tetikleyecektir. Enflasyon tetiklendiği zaman e, dolayısıyla faizde faiz konusunda yeni bir aksiyona e, girmek durumunda kalacaksın. Çünkü enflasyon yükselmesi durumunda enflasyon yükselişini sınırlandırabilmek için ya da e, hızını azaltabilmek için faizle karşılık vermen gerekiyor. İşte T C M B'de buna e, girmeyeceği için, bu topa girmeyeceği için ister istemez de otomatik olarak ne oluyor? E, kalan e, bölümü de tekrar geri almaya çalışıyor. İster istemez rezervlerde de bu erimeler gerçekleşebiliyor. Yani rezervlerin erimesi dolar borcu olduğu için o doları e, karşılayabilecek bir görüntü, bir e, politika oluşturabilmesi ve elinde seçeneklerin oluşması. Bu seçenekler varken e, nelerden vazgeçecek, nasıl e, bazı şeyleri göz yumacak, bunların hepsini yeni dönemde takip ediyor olacağız. Kapalı kapılar arkasında ne konuşulacağını biz bilemeyiz. Ülkeler arasındaki ilişkilerin ve konuşmaların ne olacağını biz tabii ki bilemeyiz. Biz sadece rakamlarda gördüğümüz hususları sizlere aktarmak istedim. Genel çerçevede temel dinamikler, Türkiye ekonomisiyle alakalı bazı kıstas değerleri bu şekilde izah etmiş oldum. Toparlayalım. Ne dedik? İşte faizi konuştuk, Merkez Bankası'nın faiz indirme sürecini konuştuk, enflasyonu konuştuk, enflasyonla mücadele etme konusunda neye dikkat etmemiz gerektiğini konuştuk. Çünkü faizi, e, daha iyi noktaya getirebilmek için enflasyonu kontrol altına almamız gerektiğinden bahsettik. Daha sonra Türkiye'nin işte, e, borcundan bahsettik. Özel sektörün, kamu bo- sektörün borcunu, işte kısa vadeli borçlardan bahsettik. Şu anda Merkez Bankası'nın rezervlerinden bahsettik. Aradaki farkı dolar nereden bulabiliriz sorusunun cevabında I M F'tir, F E D'tir, Swap'tır, Repo'dur, bunların hepsini konuştuk. İlaveten, e, şu anda Merkez Bankası'nın rezerv erimesinin sebebini ve para basma sürecinin ne olduğunu vurguladık ve detaylı bir şekilde Türkiye ekonomisine ilişkin görüntüyü de bu şekilde açıklamış olduk. Tabii bu aktarmış olduğum hususların zaten çoğu dolar, Türk lirası ve gram altın tarafını yukarı yönlü destekleyecek. E, yani T L'nin daha da zayıflayabilme görüntüsünü destekleyebilecek görüşmeler, gelişmeler ama E, kısa vadeli ne olabilir, orta vadeli ne olabilir, uzun vadeli ne olabilir? Bu soruların cevaplarını zaten ikinci video çalışmamda sizlere paylaşıyor olacağım. Videolarımızı sonuna kadar sabırla izleyen herkese teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese başarılı işlemler dilerim.